Bir taraftan sevgili Aydın Gözü'yü de buraya davet edelim. Ee, onunla birlikte hemen konuşmaya devam edeceğiz. Pro, e, doçent doktor Aydın Gözü bizlerle birlikte. Kendisi plastik cerrahi uzmanı, saç ekimi konusunda güncel yaklaşımlar hakkında bize bilgi verecek. Evet hocam hoş geldiniz. Buyurun. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
İyiyim. Biz Şevki Bey'le tariflere daldık.
Hoş geldiniz hocam.
Ee, Şevki Bey İzmir e, tarafından geliyor e, bizlere.
Merhaba, kolay gelsin.
Manisa Kırkağaç.
Manisa Kırkağaç'tan geliyor. E, muhteşem tarifleriyle birlikte geldi. Şimdi evet, normal saçlarımıza iyi bakmamız lazım. Ee, onlara iyi işte beslememiz gerekiyor. Çeşitli bitkisel belki belki e, işte kozmetik kürler vesaire uyguluyoruz. Ama günün sonunda kaybettiğimiz zaman, şöyle yanıma gelin, bir basamak yukarıya da alabilirim hatta sizi. Ee, kaybettiğimiz zaman e, saçlarımızı, o zaman da kapıyı çalıyoruz. Aydın hocam biz geldik diye. E, benim hafif başladı. Şimdi yayına ilk başladım iki sene önce T R T'de iki bin on dört yılında. Ondan sonra o zamanki fotoğraflarıma bakıyorum. Bu zamanla arasında iki santim geri gelme var. Hatta beraber çalıştığınız birazdan yayınımıza da alacağız. E, değerli Mehmet Akıl Beyefendi. O da benimle hep dalga geçiyor. Hocam gel artık yani daha fazla dökülmeden sana bir ara ekim yapalım e, diye. E, maalesef ona da pek vaktim yok ama öyle e, şey yapıyoruz. Türkiye çok popüler hale geldi saç ekiminde.
Evet.
Neler yapıyorsunuz hocam?
Ee, şimdi saç ekimi Türkiye'de e, iyi yapılan e, bir cerrahi işlem ve e, bu biliniyor, dünyada da biliniyor ve e, hakikaten yani bizim hekimlerimiz ve yardımcı asistanlarımız bu konuda oldukça deneyimli. E, diğer tedavi yöntemlerin artık bittiği, çaresiz kaldığı durumlarda iş cerrahiye kalıyor tabii ki. E, ve e, hakikaten mucizeler yaratılabiliyor.
Evet. Ee, saç dökülmesi nereden dökül, nereden dökülüyor, nasıl başlıyor? Ee, erkeklerle kadınlar arasındaki dökülme <clears throat> tiplerinde farklılık var mı? Ben şöyle arkasını alayım size. Farklılık var mı? Bize birazcık anlatabilir misiniz? Yani bir hat e, var bildiğim kadarıyla. Açılma nerelerde oluyor? Nereleri ekiyoruz? Nereleri tamamlıyoruz?
Evet, e, şimdi saç ekimi e, yapılan, e, saç ekimi tedavisinin uygulandığı grup androjenik dediğimiz erkek tipi dökülme grubu. Yani erkek tipi dökülme de e, özellikle sizde bizde olduğu gibi, e, şimdi çocuklarda mesela ve bayanlarda düz bir saç çizgisi vardır, düze yakın.
Hı hı.
Fakat e, erkekler büyüdükçe, e, ergenlik dönemi geçtikçe, erişkine adım attıkça bu dökülme e, temporal bölge dediğimiz şakaklardan girinti şeklinde oluyor. Ve aha.
Buradan gittim. Görmüş olduğunuz gibi şakaklardan içeriye doğru gidiyor.
<laughs> e, ve bu e, tabii standart bir şekilde ilerlemiyor. Bu dediğimiz gibi bunu genetik ailesel faktörler belirliyor zaten. E, şey dışında yani tedavi gerektiren durumlardan bahsetmiyorum. Yani onlar zaten e, ayrı bir alan. Fakat bizim e, tedavi ettiğimiz grup androjenik erkek tipi kellik.
Erkek tipi kellik erkeklere anneden geçiyor diye bir e, bilgi var genetik olarak.
E, tabii doğru, doğru. Anne tarafından geçer.
Ve sonuçta bir e, hormonun, erkeklik hormonunun e, saç kökündeki hücrelerde yaptığı bir dönüşüm sonucu olan bir mekanizma. Şimdi e, işte çeşitli tedavilerle e, en çok kullanılan minoksidil dediğimiz bir ilaç ve bunu içeren bir takım ürünler e, ve e, finasterid dediğimizde bir prostat büyümelerinde kullanılan bir ilaç ağızdan alınır. Diğeri ise lokal. E,
İkisini birlikte kullanıldığı zaman hakikaten saç çıkıyor galiba.
E, tabii ama şimdi e, ilaç dediğimizde mutlaka biraz da dikkatli olmak zorundayız. Yani her ilacın e, kullanım özellikleri var, yan etkileri var. Hani bunları bilerek hareket etmek zorundayız. E, ben o konulara çok ayrıntılı girmek istemiyorum.
Tamam.
E, ancak hani bizim işimiz daha çok saç ekimi olacak herhalde şu anda <laughs> program. E, burada erkek tipi kellikte biz müdahale ediyoruz. Bu kadınlarda da e, olabiliyor bu çeşit e, dökülme. Fakat kadınlarda yaygın e, şekilde olan dökülmelere biz maalesef çaresiz kalıyoruz.
Evet, o zaman şöyle dökülme hattını bir çizebilirsek hocam nasıl?
Tabii. Şimdi e, bizim e, saç çizgimiz normalde bir şu glabella dediğimiz iki kaş arası noktanın sekiz on santimetre üzerinden başlar ortalama. Ve e, bu diyelim ki erişkin bir erkek ve bu şekilde e, ön önce ön front, e, ön temporal temporofrontal bölge, alın bölgesinden e, geriye doğru ilerler. Şimdi e, fakat e, sonuçta e, hiçbir zaman standart bir gelişim yoktur. Tepe de önce açılabiliyor. E, en üst kısım dediğimiz vertex kısmı e, ve ikisi çeşitli oranlarda birleşebiliyor. Farklı sınıflamalar yapılmış ama biz şu anda en çok kullandığımız yedi ayrı e, kategoriye e, soktuğumuz sınıflandırmayı en çok kullanıyoruz. Ve buna göre de ekim planını belirliyoruz. Hiçbir zaman standart herkeste aynı şekilde olmuyor saç dökülmesi. Dolayısıyla ekim de buna uygun planlanmalı. Yani bu bir mutlaka bir hekimin, hani işin <laughs> uzmanı bir hekimin planlaması gereken bir durum.
Evet, ekran başındakiler hiçbir yere ayrılmayın. Ee, birazdan saç kıranla alakalı sarımsak merhemi tarifi de verecek Şevki Güngör Bey. Hala stüdyomuzda. Ondan sonra özellikle ve özellikle biliyorum herkes onu çok merak etti. Bu tarifin detaylarını birazdan burada öğreneceksiniz efendim. Dolayısıyla bizi izlemeye devam edin diyorum. Onu hatırlatmışken sevgili Aydın Hocam devam ediyor bir taraftan da.
Ee, Şimdi saç ekimi e, yapılacaksa, yani bunu önceden planladık, saç çizgimizi belirledik ve e, nerelere ekileceğini karar verdik. Şimdi tabii bu, bu o, saç, e,
Tepede şöyle bir boşluk da olabilir. Evet.
tabii tabii bunlar zaman içinde birleşiyor ve tamamen açılma meydana geliyor. En üst gruba çıkıyor kişi.
E, şimdi tabii saçın yapısı herkeste farklı. Özellikleri farklı. Enine kesit aldığımızda farklı. Mesela hani bir dalgalı saç, mesela benim saçımı alıp orta saç telimi alıp kestiğinizde ortadan e, bir oval görüntü, elipsoid bir görüntü olur ama düz saçlı birisinde mesela sizde bu sirkülerdir.
Hmm.
Şimdi bunların hepsi bizim için saç ekiminde önemli tabii ki. Saçın yönü önemli. Çünkü saçın yönü de e, kafa üzerindeki yerleşimine göre değişiyor. E, bunları da mutlaka göz önünde bulundurmak zorundayız. Kişinin e, ırk diyelim, yani sonuçta e, bir zenci de farklıdır, bir uzak doğu Asyalı da farklıdır. E, dökülme karakterleri de bir Latin Amerika'da da farklıdır. Yani bunların hepsini biz tabii bize dünyanın her yerinden de hasta geldiği için <laughs> biz bunlara dikkat etmek zorundayız zaten. E, şimdi saçın e, bizim en çok kullandığımız bölge, alım e, aşamasında kullandığımız bölge oksipital bölge dediğimiz arka kısım.
Şöyle gösterelim.
Hı hı. Şimdi e, bu bölgede tabii sonraki açılmaları, biz işimizi planlarken mutlaka e, sonraki e, seansları da düşünmek zorundayız. Yani bize mesela e, kişi erken otuzlu yaşlarda geldi. Biz bunun kırklı, ellili yaşlarda olabilecek, çünkü süreç devam ediyor. Bizim bunu engelleme şansımız yok. Ama biz ekim yaparak bu süreci olabildiğince e, doğru e, tasarlamak zorundayız. Şimdi e, bu arka kısımdaki köklerin kullanılmasının sebebi bu bölgedeki e, saç folikülde, saç birimlerinin, ünitelerinin e, genetik olarak farklı bir koda sahip olması ve dolayısıyla dökülmemesi. E, yapacağımız ekim sonrası biz saç köklerini aldığımızda bu dökülmeyen kısmına dikkat edin. Zaten sonuçta e, başı açık, saçsız kişiler, kel demeyelim de <laughs> saçsız kişilerin sonuçta mutlaka arka kısmını, e, arka kısım saçlarının olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu kez buradan aldığımız tek tek alınan saç köklerini, bu saç kökleri e, üzerinde tek bir e, saç kılı içerebilir, iki tane içerebilir, üç tane içerebilir ya dört tane içerebilir. Bunların farklı isimleri var. E, bu kökleri e, biz alıp e, gereken yerlere naklediyoruz.
Alıp dolayısıyla önde nasıl bir dolgunluk sağlıyorsunuz? Madem bu kadar açıldı, bunu resmen tekrar böyle kapatacak mısınız?
Hayır, yani şu şöyle bir ekim yapılırsa bu zaten yanlış yapılmış, yanlış planlanmış bir ekimdir. Biraz önce bahsettik, erkek için konuşuyoruz tabii ki. E, bu mutlaka bu girintiye e, uygun. Yani bir kere ön, öndeki saç çizgisi varsa onu ona göre planlarız. Ama bazen heh,
Böyle bazı insanlarda görüyoruz mesela ekilmiş böyle dümdüz burası.
evet, yani bu yanlış planlanmış bir ekim.
Ya şapka takılmış gibi yani böyle resmen görüyoruz.
E, tabii şimdi saç ekiminde de çok aşamalar yaşandı. Aslında bu e, ilk ekimler tarihçi olarak eskiye uzansa da hani bu işin modern anlamda özellikle F U E tekniğinin devreye girmesiyle birlikte son on beş yirmi yıl içinde çok farklılaştı. Yani artık e, saçın saç kökünün tutmasından bahsetmiyoruz. Planlama çok önemli burada.
Evet.
Yani yönü, saçın e, kalitesi, e, yapılacak olan ekimin başlayacağı yer, yani bunların hepsi e, mutlaka e, dikkatle planlanmalı.
Evet, şimdi bu, bu Aydın Bey'i özellikle davet ediyoruz e, programa. Sevgili Mehmet e, Bey'i de e, şimdi yanıma almak istiyorum. E, Mehmet Akıl Bey, e, kendisi de bir klinikten e, bizlere e, eşlik ediyor. E, Aydın Bey'le birlikte çalışıyorlar. Mehmet Bey lütfen buyurun. Şimdi burada e, hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, süremiz oldukça daraldı. Çok özür diliyorum ama hızlıca e, biraz bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi bir ekip işi bu. E, siz bir hekim olarak bu işi yönetiyorsunuz netice itibariyle ama planlama, ekim vesaire konusunda çok uzun süren bir işlem.
Evet. Hı hı.
Do, e, kaç
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
saat sürüyor?
Ortalama dört altı saat arasında bir saç ekim operasyonu sürüyor.
Eskiden çok daha uzun sürdüklerini falan düşünüyorduk ama artık birazcık daha ehilleşmeyle mi birlikte dört altı saate düştü?
Tabii çok yapılmasının da burada çok önemi var ama dokuların bir an önce kanla buluşması, oksijenle buluşması açısından operasyonun hızlı olması direkt başarıyı etkileyen bir faktör.
Yani aynen organ nakli yapar gibi, adeta organ veya doku nakli yapar gibi ne kadar e, dışarıda kalırsa e, o kadar e, tutmama ihtimali artıyor mu hocam?
Hı hı. Çok doğru. Çok doğru.
Peki planlama, planlama yapıldı. Şimdi planlamayı yapmak da kolay bir şey değil. Ee, burada nasıl bir organizasyon var? Nasıl bir tecrübeyi ortaya koymanız gerekiyor? Bir birikim e, var herhalde.
Hı hı.
Çünkü e, dediğim gibi ben alnı dümdüz insanlar da görüyorum yani ekim yapılmış. E, bunu doğru planlamak, e, komplikasyonsuz olması için e, sürekli yapmak lazım. Sizler sürekli bu işin içerisindesiniz diye özellikle sizlerin bilgisine danışmak istiyorum.
Tabii.
Kişiler neye dikkat etmeli saç ekim kararı verirken?
Ee, şimdi bir kere e, bu iş, işin başında mutlaka bir plastik cerrah olacak. Yani çünkü e, bu iş e, gerçekten bizim eğitim planlamamızda, yani biz eğitim, biz en az beş altı yıllık bir süreç sonunda plastik cerrahi e, uzmanı oluyoruz ve bu süre içinde biz bu işleri zaten eğitimimizin bir parçası.
Evet. Cilt hekimleri, medikal estetisyenler bunları da yapabiliyorlar diye duyuyoruz ama plastik cerrahi dokudan e, aslında
Şimdi bu aslında bir eğitim işi ve eğitim standartlarımız içinde biz plastik cerrah olarak bunları zaten öğrenerek yetişiyoruz.
ha, anladım.
Dolayısıyla hani e, işin temelinde bu var. Eğitim yani en önemlisi.
Peki yaptığınız bir yenilik var mı? F U E tekniği çıktı. F U E tekniği uygulanırken işte sizler ne gibi yatırımlar yapıyorsunuz? Ne gibi farklı e, tedavi alternatifleri sunuyorsunuz insanlara?
Tabii şu an e, az önce e, program başında bahsettik. Türkiye saç ekim işlemini en çok yapan ülke. Bununla birlikte tabii gelişimi de çok ön planda. E, dünyadaki gelişmeleri de biz hızlıca takip ederken bir taraftan da kendimiz de çalışmalar yapıyoruz. Şu an tabii tabii sürekli araştırmalar halindeyiz ve şu an dünyada bir ilki gerçekleştirdik bu alanda.
Araştırmalar da yapıyorsunuz.
Az önce bahsettiğimiz gibi dokunun bir an önce oksijenle buluşması gerekiyor. Biz bu yüzden hiperbarik alanında bir çalışma yaptık.
Hı.
Ve dokuların ee, az önce stüdyonuza girerken de arkadaşlar bahsettiler. Ya ekim yaptıracağız hocam ama bunun iyileşme periyodu biraz uzun sürüyor. Bu gerçekten bir sosyal fobi olmuş saç ekimi adayları açısından. O yüzden biz şöyle yapıyoruz. Bu alanda saç ektirecek kişilerin Operasyonundan sonra hiperbarik uygulama uygulayarak saçların bir an önce kan dolaşımıyla ve oksijenle buluşmasını sağlıyoruz. Bu da hem operasyon sonrası süreçte yaraların hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlıyor, hem de dokunun oradaki tutma başarısını yüzde olarak artırıyor.
Evet, hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Değerli izleyenler, ekran başındaki sevgili izleyenlerimiz, e, aşağıda da şu anda yazdığı gibi e, saç kıran için sarımsak merhemi e, tarifi az sonra e, Şevki Bey tarafından sizlerle birlikte olacak. Evet, hiperbarik oksijen tedavisi dünyada bir ilk. Hiperbarik oksijen tedavisini plastik cerrahide aynı zamanda doku iyileşmesinde, yara, kronik yaraların iyileşmesinde, doku perfüzyonunun bozulduğu durumlarda kullanıyorsunuz herhalde.
İlk, evet.
Hı hı, evet, hiperbarik oksijen e, özellikle sorunlu e, yara iyileşmesi durumlarında, bizim doku nakillerinde e, bildiğimiz e, standart bir tedavi şeklidir.
Hı hı.
Fakat sorunlu durumlarda kullanılır. Yani saç ekiminde bunun e, şu anda tabii çok işin başı, e, yani etkisi var mı yok mu, ne kadar var, hani bunları ancak bilimsel çalışmalar bize netleşince e, biz bu konuda e, kesin bilgi verebiliriz.
Hı hı. Anladım. En azından bununla ilgili bir araştırma süreç e, devam ediyor. Peki e, şimdi iş birazcık daha ticarete döndüğü için hani ticari uzmanlara da e, sormak lazım. E, burada e, hekimlerimiz, e, Aydın Hocam gibi hekimlerimiz e, planlamalar e, yapıyorlar. Ondan sonra bu planlamalar çerçevesinde bir de uygulayıcı bir e, ekip var anladığım kadarıyla.
Evet.
Siz altı saat saç ekimiyle uğraşmıyorsunuz.
Şimdi şöyle, e, biz ya gerekirse uğraşırız.
Öyle mi? Ha.
Fakat yani bu hakikaten yorucu bir iş ve bu bütün dünyada ekiplerle yapılan bir iştir. E, işin tabii e, var e, ve e, bizim yetiştirdiğimiz zaten arkadaşlar e, hepsi ve sonuçta bu işin hızlı olması açısından, yani tek kişinin bu işi yapması hakikaten çok zahmetli, yorucu bir süreç ve hız tabii.
Te- bu işin teknisyenleri var. Hmm. Ama önemli olan sizin gözetiminizde oluyor olması.
Tabii tabii bizim denetimimizde ve gözetimimizde e, bizzat aha, yapılan bir işlem.
Evet, bu çok önemli bir şey gerçekten. Başarısı başarısı nedir? Yani müşteri memnuniyeti açısından yani de, demeyeceğim ama e, hasta memnuniyeti açısından
yüzde doksan sekizlerde olduğunu söyleyebilirim şu an.
ne gibi şikayetler alıyorsunuz?
Ee, geç uzaması ve o çıkış sürecinde, sonraki nekat e, sürecinde sabırsızlıklar tabii. Ee, Tam bir sabır işlemi.
Evet.
Hem işlemin yapılması hem sonuç alacak kişi açısından.
Evet, burada e, estetik açıdan da hakikaten sizin yapmış olduğunuz cerrahi müdahalelerde de eminim aynaya baktıklarında belki çok daha farklı bir şeyle karşılaşmak istiyorlar.
Hı hı.
Plastik cerrahların o yüzden olmazsa olmazı nedir? İşlem öncesi fotoğraf çekimi. E, bu işte de e, bu, öyle yapıyorsunuz herhalde.
Aynen.
Çünkü öncesi ve sonrası fotoğraflar her yerde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hı hı.
E, önce diyorsunuz ki önceki haliniz buydu ama sonra e, belirli bir e, şekle geliyor.
Evet.
Ne kadar sürüyor iyileş, e, saç çıkması?
Ee, şimdi bu saçın e, şeyine göre değişir. Saçın bildiğimiz gibi bir döngüsü var. Anajen faz dediğimiz e, şu anda hani var olan gördüğümüz saçlar, onlar anajen fazla. Yani olmuş, bitmiş, yapılmış saçlar. E, katajen faz dediğimiz yıkım süreci var. Dökülme dediğimiz. Bu yaklaşık yüzde onunu içerir e, bütün saç e, foliküllerinin. Yüzde doksanı da anajendir. Bir de uyku fazı vardır. Şimdi bizim ektiğimiz saçlar bir, bir süre sonra tabii ki şeye girer, uyku fazına girer.
Ve e, o ayları bulur. Yani biz ortalama beş altı ay deriz ama bu bazen e, daha da uzayabilir. Daha erken de çıkabilir, hiç dökülmeyebilir de. Yani bu hangi e, faza katılacaksa saç onu sonuçta e, o döngüyü takip eder.
Evet, belli bir döngü içerisinde e, kesin sonuç almak istediğimizde, yani fotoğraftaki farklılık hemen başlıyor belki ama reel manada saçlar e, Mehmet Bey gibi gür e, olması için ne kadar zaman lazım?
Evet. Ortalama sekiz ay ile bir yıllık bir periyoda tamamla tabii kesinlikle, kesinlikle.
Sabır işi o zaman. Evet, evet saç dökümünde tedavileri konuştuk efendim. Sabır işi dedik değerli hocam.
Çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. İyi fikirde sürekli görüyorsunuz Aydın Bey'i. Bu sene üçüncü sene bize anlatışı. Mehmet Bey, sizlere de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.